Evet, güreşe dairden herkese iyi akşamlar. Bulgaristan Samakov'da bayan ve erkeklerde adeta başarı gösterisi yapan gençlerimiz geleceğe umut saçtı. Atasporu güreşimizi Kırkpınar'dan sonra heyecan devam ediyor. Ermeydan'dan Minder'de de Avrupa'da, Samakov'da güreşçilerimizin başarıları var. Takım halinde her iki takım da ikinci olurken bu akşam yanımızda çok değerli bir kardeşimiz var. Bizle beraber programa eşlik edecek çünkü o Avrupa üçüncüsü oldu ve yanımda Kübra Yücel var. Program akışı içerisinde Federasyon Başkanımıza Ankara'ya gideceğiz ama Rodica Maria Yakşi bizimle gelişmeleri genel sekreter olarak paylaşacak. Ben hemen Kübra'ya dönmek istiyorum. Kübra Yücel, programa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle seni kutluyoruz ve Kübra Yücel kimdir bir tanıyoruz.
<laughs> 1990 İstanbul doğumluyum. Aksaray Üniversitesi Bedettin Spor Yüksekokulu 3. sınıf öğrencisiyim.
Evet. Güreşe kaç yılında başladın Kübra?
2003'te başladım. 7 yıldır güreş yapıyorum. Yani ortaokulda başladım. Şu an üniversitedeyim. Hala devam ediyorum.
Aslen
Aslen Nevşehirliyiz.
Nevşehirlisin.
Evet.
Güreşe Nevşehir'de başladın.
Hayır.
Ailenin desteği nasıl oldu? Hangi ilde başladın? Güreşe merhaba dediğin il ve takım hangisi?
Güreşe İstanbul Avcılar Spor'da merhaba dedim. Orada bir bayan güreşi açıldığını duydum. Yani ufak çocukları çalıştırıldığı, yetiştirilmesi için adım atıldığını duydum.
Evet.
Ben de gitmek istedim hiperaktif bir çocuk olduğum için ve abim de milli güreşçi. Ondan da etkilendim birazcık. Onun başarılarından. Bu yüzden 2003 yılında Kamil Hoca ile tanıştım. Ve 7 yıldır beni çalıştırdı ve bu duruma milli takıma aldılar bize onun sayesinde.
Bayağı bir katkısı oldu.
Evet, kesinlikle.
Kamil Hoca'ya da buradan selamlar yolluyoruz. Peki bir yanda çok enteresan. Gençlerimiz çoğu son zamanlarda güreşte tabii mücadele sporlarının dışında tutuyoruz. Mücadele sporlarında öne çıkan bayan sporcularımız var. Nevin Yanıt'ı 100 metre engelliden şampiyonlukları var. Akdeniz oyunlarında şampiyonlukları var. Avrupa şampiyonluğu var. Türkiye'de rekorları. Atletizmde Nevin Yanıt, tabii halterde Nurcan Taylan, boksta Gülsüm Tatar derken neden güreş? Biraz bana bu konuda neler söyleyeceksin? Neden güreşi tercih ettin?
Güreş, demin de söylediğim gibi abim de milli güreşçi.
Etkilendim yani çok güzel, zevkli bir spor gibi geldi bana. Dışarıdan pek öyle görünmez güreş. Genelde sıkıcı görünür ama benim ilgimi çekti. Değişik olduğunu düşündüm ve değişik ve zor şeyleri severim. O yüzden.
Peki yeni kulübünde Aksaray'da biraz oradan bahsedelim. Yeni kulübünde mutlu musun? Sportif başarılar Aksaray il genelinde sana ne gibi bir yer hazırladı?
Evet, üniversite geçmemle birlikte kulübüm değişti. Aksaray Üniversitesi Akademi Spor Kulübü'nde güreşiyorum. Orada da her şekilde İbrahim Şahin antrenörüm. Her şekilde destekliyorlar bizi. Maddi olsun, manevi olsun. Bu da tabii bize büyük bir destek hocalarımız tarafından.
Evet, Sümeyye ile beraber Bulgaristan'da bronz madalyaya ulaştınız. Tabii burada Hafize Şahin de ikinciliği getirdi. Takım halinde ikinci olduk. Aslında yarınımız olan siz gençler orada önemli bir deneyim yaşadınız. Biraz bizi Samokov'a getirir misin? Orada müsabakalar nasıl cereyan etti ve sen finalde kimleri yendin?
Samokov takım halinde, yani bütün takım arkadaşlarım olarak Türk bayrağını en iyi şekilde temsil etmeye çalıştık arkadaşlarımızla birlikte. Hemen hemen birçoğumuz da derece yaptık. Kurallarımız gerek farklı şeyler belki biraz bizi etkilemiş olabilir ama yine de en iyi dereceleri yaptık. Elimizden gelen en iyilerini yaptık.
Evet, illerden gelen sporcularla kaynaşmanız, kamptaki uyumunuz, koordinasyon açısından, uyum açısından, çalışmalar açısından güreşin Türkiye genel yayılmasında nasıl bir kültürel alışverişiniz oluyor? Neler konuşuyorsunuz? Güreşle ilgili ne gibi gelişmeleri nasıl takip ediyorsunuz? Teknolojiden nasıl faydalanıyorsunuz kamp dahilinde?
Evet, kampta doğal olarak herkes milli takıma farklı illerden, farklı kulüplerden geliyor. Tanımadığınız insanlar oluyor. Ama orada bir şeyler paylaşabiliyorsunuz. Sonuçta aynı minderde birbirimize terimiz değiyor, aynı masada yemek yiyoruz. Yani bu da bizim kaynaşmamızı daha çabuk bir hale getiriyor. Milli takım oluyoruz sonra, bir takım oluyoruz ve gerçekten bir takım ruhumuz vardı Samokov'da da. Daha önce bayanlarda Avrupa ikinciliği yok takım halinde. Yani biz bunu bir takım ruhuyla yaptık Samokov'da. Yani takım ruhu çok önemli. Biz de bunu başardık. Çok iyi bir takımımız vardı. Yani birlikte ağladık, birlikte güldük Samokov'da.
Evet, federasyonun özellikle sizlerle ilgili yaklaşımı, gerek Sayın Osman Aşkın Bak olsun, gerek milli takım antrenörleri olsun, A takım hocaları sizlere yaklaşımı nasıl? Sizlerle ilgili planlamaları, sizlerle ilgili hazırlamış oldukları uluslararası veya ülke genelindeki turnuvalar, seçimleri, yani sizlerle ilgili tasarladıkları her program, yaklaşımları.
Federasyon Başkanımız Sayın Doktor Aşkın Bak çok fazla destekliyor bayan güreşini. Bu da bize çok büyük bir moral oluyor. Daha önceki federasyonlarda bayan güreşi daha Türkiye'de yeni kurulduğunda çok fazla desteklenmiyordu. Yani insanların, halkımızın da böyle yani bayandan güreşçi mi olur düşüncelerini, yani tabularını yıkmak çok zor oldu. Tabii bize bayandan güreşçi mi olur diyen insanların şimdi bizi arayıp tebrik etmeleri bizi çok sevindiriyor.
A milli takım antrenörlerimiz, federasyon genel sekreterimiz, başkanımız hepsi bizi çok destekliyor. Yani maddi manevi her şekilde bizimle ilgileniyorlar ve bu yüzden de başarı geldiğine inanıyorum.
Ailelerinizin güreş sporu yapmanızın yanı sıra eğitim, güreş ve aile üçgeni, buna bir de kulübü dahil edersek nasıl bir yol haritanız var?
Evet. Evet, çok aslında bu zor bir üçgen, dediğiniz gibi üçgen. Eğitimle antrenmanı bir arada götürmek benim için de çok zor oldu. Bütün arkadaşlarımız için de öyle. Ama şu anda milli takımda da üniversite okumayan arkadaşımız yok. Yani biz bunu çok iyi bir şekilde götürdük eğitimle güreşi. Tabii ki de zor oldu. Okul bir yandan, antrenman bir yerden, yeri geldi dinlenemedik, yeri geldi uyuyamadık. Ama şimdi buradayız.
Evet. Çalışmaların milli takımın dışarısında kulüp bazında programında, yani 2010 artık hemen hemen yarısından fazlasına geçtik.
Evet.
Neler var Kübra programında, özellikle yani Aksaray'da neler yapacaksın, İstanbul'daki yaşantın, kısacası güreşin bundan sonraki kalan kısmında milli takımın dışında kulüp çalışmaları nasıl gidiyor?
Kulüp çalışmalarım gayet İbrahim Şahin önderliğinde çalışıyorum, antrenörüm. Ama zaten gerek federasyon başkanımız gerek A milli takım antrenörlerimiz bizim kulüp, yani kulüpte çalışmamıza zaten izin verilmiyor demeyeyim de zamanımız kalmıyor. Çünkü hep bizi kampta tutmaya çalışıyorlar. Yani Ocak'tan bu yana 7. aydayız, 7 aydır biz kamptayız. Yani sürekli bizim bir çalışma programımız var. Yani federasyon kamptan göndertmemeye çalışıyor sporcuyu. Kendini antrenman sistemi altında kendini göz önünde çalıştırmayı tercih ediyor yani. Bu da bizi çok olumlu etkiliyor. Çünkü sürekli bir antrenman şeyindeyiz, programındayız.
Güreşin ligi Şampiyonlar Ligi denilen birinci lig müsabakaları oynanıyor ve güreşin bir kendine has ligi var. Son zamanlarda Edirne'deki minik grupların altyapı gruplarında kampa alınması, gençlerin önünü açan, yarına yatırım yapan bu projelere siz nasıl bakıyorsunuz?
Evet.
Bunlarla ilgili eksikler nelerdir? Şunlar da olsa daha iyi olur. Biz biraz daha erken başlasaydık şu noktada bu yaşta farklı olurduk diyebildiğin.
Evet, bu konuya ben mesela güreşe kendi isteğimle gittim. Yani ben istemeyebilirdim. Yani ya da biri gelip bana sen güreşe gel diyebilirdi. Bizim zamanımızda hiç kimse bunu bize demedi ama şu an gidip okullardan toplanıyor sporcular. Yani okullardan toplanıyor, hiperaktif çocuklar tespit edilip onlar alınıyor. Yani şu an bir altyapı geliyor ve bu çok iyi bir şey yani. Altyapının gelmesi de yani ufak yaşta alıyorlar çocukları. Bizim yaşımız da büyümüştü. Yani 13-14 yaşımızda başladık. 9-10 yaşımızda başlayabilirdik. Tabii daha iyi olurdu o zaman. Dediğim gibi bizi o zamanlar almadılar. Biz kendimiz bir yerlere gelmeye çalıştık. Ama şu an gerçekten altyapıdan yetişen sporcularımız var. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Peki Kübra Yücel olarak elit sporcuların öne çıkartılmasında her branşta önemli faktörler var. Senin bugüne gelmende Avrupa üçüncülüğü küçümsenecek bir hadiseydi. Çok genç yaşlarda bu başarıları yakaladınız. İnşallah daha iyisi gelecek. Tabii burada hakem hatalarının da bazı başarıları gölgelediği, biyoritim dediğimiz